Öncelik sıralaması elbette var. Bir numaralı hiç tereddütsüz akaiddir, itikattır. O bir numaraya gelir. İman mebahisi, iman bahisleri, çünkü imanın üzerine inşa edilirse efendim amelin bir anlamı olur.
Yani oruca dair mesela niçininin cevabı olmayan bir insana nasılından bahsetmek biraz lüks olmaz mı?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Niçin oruç tutacağını bilmiyor ki.
Aynen öyle. Bir kere bütünleştir, birleştir, bilinçlendir, bilgilendir.
Hmm.
dört B diyorum ben buna.
Aa, çok güzel. Bir...
Benim e, benim mezhebim budur, benim yolum budur.
Çok hoş. Eyvallah.
Bütünleştir, tevhide delalet eder.
Bütünleştir.
Her şeyin her şeyle irtibatı, her şeyin bir şeyle irtibatı. Allah'la irtibatın da nasıl görünüyor bu mesele?
Cüzü külle bağla, külden cüze bak.
Eyvallah. Kül ile cüz arasında, daha doğrusu Allah'la bu mesele arasındaki irtibat.
Hmm.
Meselenin Allah'a atfı nasıldır?
Evet. İşte itikadi bakış açısı bu.
Yani evet, evet.
İtikadi düşünme modeli.
Tevhid açısından.
Tevhid açısından.
Evet, tabii o bu. Efendim işte bütünleştir, birleştir. Bu da vahdete tekabül eden tarafıdır.
He.
Ümmeti ilgilendiren tarafıdır, sosyal tarafıdır. Bir, birle, bir, bütünleştir, birleştir.
Birleştir.
Bilinçlendir.
Bilinçlendir, şuura kapı aç.
Evet, bilinçlendir. İşte niçin ya, e, böyle yapmalı?
Niçin namaz kılmalı?
Nasıl, nasıl, nasıldan önce tabii namazı nasıl kılmaktan önce niçin kılacağını, orucu nasıl tutmaktan önce niçin tutacağını öğret.
Niçin oruç tutmalı? Nasıldan önce niçin?
Bilinçlendir. Bilinç olmadan ibadet e, aynen öyle.
Beyhude. Yani.
Efendimizin ifadesiyle açlığı kalır diyor, yatıp kalktığı kalır diyor.
Evet. Evet.
En sonunda da bilgilendir.
Evet.
Görüyorsunuz.
Evet.
Efendim yani bir ibadetin, evet, nasıl?
Şimdi bilgilendirme orada giriyor işte. Orucun sıhhati nedir, neler bozar, nelere riayet etmekle, oruç türleri filan bilgilendirirsin.
Aynen öyle. Ay. Bu, bu nedir? Ağacın kökü, gövdesi, dalları, meyvesi.
Gövdesi, dalı, meyvesi.
Biz ağacın kökü yok, gövdesi yok, dalları yok, meyvesi. Manavdan meyve alıp getiriyoruz. Bu da ağaç diyoruz. Yani meyve...
Kitleye hitap ederken de bu öncelik korunmalı.
Ey, eyvallah.
Bir televizyonculuk usulü de çıkıyor buradan.
Evet. Aynen öyle. Burada aslında insanları tüketiciliğe alıştırıyoruz sondan başlarsak.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Mukallitler insanları siyer tüketimine alıştırıyorlar. Siyeri tüketiyor insanlar. Üretmiyor. Çünkü niçinine girmiyor, tahkik etmiyor, tedebbür etmiyor, taakkul etmiyor, siyer tüketiyor.
Evet.
Veya efendim fıkıh tüketiyor.
Fıkıh tüketiyor.
Kötü bir fıkıh sineği, fıkıh tüketicisi. Veya bakıyorsunuz kelam tüketiyor.
Kelam tüketiyor.
Kelam tüketiyor.
Kelami.
Aynen öyle. Listelemiş. İman küfür. Ah buldum kafir, buldum müşrik, buldum şirk. Efendim.
Eline damga var. Dan, dan yapıştırıyor.
Eyvah tak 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 basıyor. Yani üzerinde hiç düşündüğü falan yok. Dolayısıyla insanlar iki, iki çeşittir. Üretenler, tüketenler.
Tüketenler.
Bal arıları, sinekler.
Bal arıları, sinekler.
Dolayısıyla biz İslam fıkhının balarısı mıyız? İslam fıkhına konmuş sinek miyiz?
Hmm.
İslam siyerinin balarısı mıyız? İslam siyerinin sineği miyiz? İslam akaidinin balarısı mıyız?
Bal arısı mıyız yoksa?
İslam kelamının akaidinin sineği miyiz? Bu efendim aslında iki çizgi var, başka yok.
Çok güzel hocam.
Muhakkikler, mukallitler.
Çok güzel. Allah muhakkiklerden eylesin.
Amin.
Tüketenlerden, sizin tabi poplaşanlardan, patlayanlardan eylemesin.
Evet. Aynen öyle.
Ne yaptığını, niçin yaptığını kasıtla, dikkatli bilenlerden eylesin. Herhalde ulul elbap da biraz bu demek.
Tüketicilikte kamuya seslenme, ortaya seslenme, rahatsız etmeme, duyguları okşama, meydan mitinginde sanki şekerli sakız çiğnemiş gibi ağzında güzel bir tat, millet, millet, evet, milleti efendim evine yollama.
Şişirip şişirip patlatma.
Efendim iyiydi ya, yani mısır, mısır gevreği eşliğinde rahatladık, iyiydi, boşaldık, tatmin olduk.
Rahatladık. Evet, evet.
Ama muhakkikler ne yaparlar? Rahatsız ederler. Ezber bozarlar. Kafaya hitap ederler. Aklı düşünmeye davet ederler.
Doğru.
Bilinci için içine katarlar.
Mükellefiyeti hatırlatırlar.
Aynen insan, ve, ve, ve insan oturduğu gibi kalkmaz.
Külfet yüklerler.
Oturduğundan daha ağır kalkar. Sırtında yükü artmış olarak kalkar. Fakat takviyesi de artmış olarak kalkar.
Harika. Takviyesi de. Buradan da geçiş yaparsak eğer, insanın tertibe dikkat etmesi, zamanın ruhuna dikkat etmesi, öncelik sonralığa dikkat etmesi de takvanın bir cüzüdür diyebilir miyiz?
Eyvallah. Evet, tabii.
Çünkü adetullah'a yine kapıyı açıyor.
Doğrudur.
Yani bu zamanda öncelikli ihtiyaç nedir?
Doğrudur.
İşte niçindir? Değil mi? O e, bütünleştirmedir, birleştirmedir. Oralara atlayıp diğerine geçmek de belki bazı şeyleri incitmesi bakımından mühim.
Kur'an'da bunu görmüyor muyuz? Kur'an önce ahlak binasını inşa etti. Sonra akide binasını inşa etti. Hatırlayalım. İman nedir, kitap nedir bilmezken muhteşem ahlaka sahip bir nebiden, Abdullah oğlu Muhammedken muhteşem ahlaka sahip, iman nedir, kitap nedir bilmiyor.
Evet, evet.
Vahiy gelince iman nedir, kitap nedir biliyor artık.
Kitap nedir? Bildi.
Ama dediğim gibi ahlaki zemini attı. Ee, Kur'an üstüne akaid zeminini attı, üstüne amel zeminini attı, ibadet zeminini, üstüne de muamelat zeminini attı. Son kata.
Aynen. Son kat.
Dört katlı bir bina. Eğer bu katları tersine çevirirseniz, bugün ne, ne görüyoruz Müslümanlarda? Müslümanlarda zeminde olması gereken ahlak katını çekme kat olarak, kaçak kat olarak tepeye yapmış.
Aynen öyle.
Ruhsatsız oda.
Ruhsatsız.
Yani ahlaksız Müslüman. Nasıl oluyor bu?
Ya.
Hak yok, hukuk yok. Elinden emin değilsin, dilinden emin değilsin, efendim kalbinden emin değilsin, kafasından emin değilsin, zannından emin değilsin.
Emin değilsin. Duygularından emin değilsin.
Dolayısıyla emin değilsin. Müslüman aksesuar yerinde bakıyorsun ama emin değilsin, emin değil. Yani daha Abdullah oğlu Muhammedken e, taşıdığı erdemi taşımıyor. Muhammedur Resulullah'ın taşıdığı erdemi taşımak şöyle dursun. Anlatabiliyor muyum?
O zaman önce ahlak, önce ahlak, önce ahlak. Ahlak, evet.
Aynen öyle. Din binasının temeli ahlaktır.
Ahlak.
Onun üstü akaiddir. Ahlaksız bir akaid, ahlaksız bir akaid.
Ahlak.
Eğer adam iman ediyor ama imanın ahlakına sahip değilse, Allah'a iman etmiş ama güvenmiyor. Güven imanın ahlakıdır. Onu görüyoruz. Allah'a iman etmiş. Soruyorsunuz Müslüman mısın? Müslümanım diyor. Allah'a güveniyorsun o zaman güvenmiyor, veremiyor çünkü.
Evet.
Bakıyorsun paylaşamıyor.
Veremiyor. Tabii.
Çünkü Allah'a güvenemiyor.
Gınayı anlamamış o konuda.
Veremiyor.
Rabbin
Eyvallah. Müstahni değil dünyadan.
müstahni değil.
Dolayısıyla ha anlıyorsun ki bu adam ahlaksız Müslüman. Olur mu? Olur.
Olur.
Yani imanın kendisine sahip olduğunu düşünüyor ama ahlakına sahip değil. Dolayısıyla her şeyde bu böyle. Bilginin, bilginin kendisine sahip, ahlakına sahip değil.
Ahlak.
Yani evet, bilgisi arttıkça takvası artmıyor.
O zaman zarar veriyor işte.
Bilgisi arttıkça erdemi artmıyor. Bilgisi arttıkça sorumluluk şuuru artmıyor. Niye? Bilgisi kocaman bakıyorsunuz, erdemi küçücük.
Verdi mi küçük?
Nasıl olmuş bu? Tıpkı dinozor gibi.
<laughs> Aynen.
Yani altmış ton fakat beyni ceviz kadar.
Ceviz kadar.
E yaşayamıyor onun içinde. Çünkü kendini koruyamıyor. Takvası yok, takviyesi yok.
Ne kadar çok, ne kadar çok görülüyor bunlar.
Onun, onun için geleceğe taşınamıyor.
Ne kadar çok.
Onun için bakıyorsunuz bugün Müslümanların en büyük sıkıntısı bilgisi arttıkça imanı artmaması. Bilgisi arttıkça takvası artmaması, bilgisi arttıkça erdemi artmaması, sorumluluk şuuru artmaması. Onun için de e, eyvallah, eyvallah.
Hidayetinin artmaması. Huden lil muttakin.
Yani bilgisine bakıyorsunuz, davranışına bakıyorsunuz. Bu davranış bu bilgi sahibinden mi çıktı diyorsunuz. Ve inanamıyorsunuz. İşte burada ciddi bir problem yaşanıyor. O zaman yani insanları ikiye ayırmak lazım. Değerleri tüketenler, değerleri üretenler.
Yönetenler.
Değerleri bir üretenler var. Değerlerin bal arısıdır onlar.
Evet.
Onlar peygamber derler, peygamberi üretirler. Tüketmezler. Tezgahlarında satmazlar.
Satmazlar, pazarlamazlar.
Pazarlamazlar, üretirler. Onlar peygamberin yüz akıdırlar. Peygamberin selam söylediği onlardır. Bir de peygamberi tüketenler olur. Değerleri tüketenler. Efendim, onlar dediğim gibi tezgahda satarlar.
Tezgahtar ya. O, o.
Fıkı, fıkı üretenler vardır.
Onlar sorumluluk şuuruna sahiptirler. Öncekiler İslam'a karşı nasıl sorumluysa ben de öyle sorumluyum derler. Öncekilerin sorumluluğunu yerine getirmiş olması benim sorumluluğumu düşürmez derler.
Düşürmez, üzerinden kaldırmaz derler tabii.
Öncekiler ne kadar akletmekle mükellefse kendileri de o kadar akletmekle mükellef olduğunu hissederler. Onun için Kur'an'a öncekiler nasıl muhatap idiyseler sonrakiler de aynı muhataptırlar. Kur'an'a karşı ne kadar sorumlu iseler öncekiler, sonrakiler de o kadar sorumludurlar. Bunu bilirler. Anlamak için çırpınırlar, didinirler. Yaşamak için çırpınırlar, didinirler. Nedir? Kur'an'ın bal arısı olurlar. Kur'an'ın sineği olmazlar.
Sineği olmazlar ya da eşek arısı olmazlar.
Kur'an'a konmuş eşek arısı olmazlar.
Bir de arı görünümünde ama kovan yağmalıyor.
Evet, çec, çec yaparlar, bal yapmazlar.
Bal yapmazlar.
Onun bunun balına konarlar. Hatta sokarlar. Bal arılar, bal arılar da sokar ama bal, arı, bal arıları canı yanınca sokar, sokunca ölür.
Ölür. O iğnesini orada bırakır ölür.
Ölümüne sokarlar. Aynen öyle. Ama eşek arıları elli kere sokarlar gene ölmezler.
Doğru.
Dolayısıyla yani eşeklik yaparlar affedersiniz.
Doğru. <laughs> Aynen öyle.
Dolayısıyla onun için Allah bizi İslam'ın bal arısı etsin, sineği etmesin.
Aynen. Amin. Amin. Amin hocam.
Allah bizi fıkhın bal arısı etsin, sineği etmesin.
Amin. Amin.
Allah bizi peygamberin bal arısı etsin, sineği etmesin.
Amin. Amin.
Allah bizi akaidin bal arısı etsin, sineği etmesin diyelim inşallah.
Amin. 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 Ne güzel.